Bakalım şimdi bunu.
Ben anlatıyorum.
Ne anlatacağız gari?
Benim uyandı anneanne.
Hamurumu anlatacağız.
Hamur anlat.
Uyandı.
Hamur işte cıvık oldu.
Benim uyandı.
Benler mi uyanmış? Otur kızım.
Çağlarca'da
Edip yiyeceğiz.
börek yapma festivali başladı.
Benim kızım börek.
Gözleme festivali. Kerim Hoca'nın gözleme festivali.
Aa, sen hiçbir şey yapamazsın. Otur güzelce. Kim? Fatma.
Anneanne ben Fatma dedim yukarı çıkayım mı?
E çık yavaşça hadi düşme. E çıkın hadi. Ama işte oturun ha.
Düşmeyin ha güzelce.
Dövüşme ha. İtişme merdivenlerde. E hadi. Bugün Fatma derinin sayesinde otursunlar bari. Misafirin gelecek eğer senin ha. Ha?
O biraz sıçrayı.
Misafirin gelecek.
Bu öten horoz da yeni denizli horozu.
Sen daha
Bu, bunun büyüğü vardı ya.
Yarka.
Yararma bana değil bana.
O da uzatmaya başladı ötüşünü.
Ben sana demedim mi şey oldu da hiç oldu.
Yok yok cıvık değil.
Hı?
Gel hadi iş ne acaba? Öğlen ettik.
Eray. Gel bakayım sana bir görev vereceğim.
Benim hatlar geç kaldı.
Ver onu. Gel koş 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 koş.
Sen şöyle yan dön kanında abi.
Koş deme yaplarına, tamam mı? Tabak istiyor. Büyük bir tabak istiyorlar. Koş. Fark etmez.
De un de.
Un atacaklarmış, tamam mı?
Tamam oğlum hadi.
Hadi.
Hadi bir şey.
Korkutma onları.
Halam veren de börekli.
Böyle hangisini istiyorsun?
Giderler onlar zannediyor.
Börek ıspanak.
Dur şöyle bir göster bakayım. Ali. Ispanağı bir göster. Bu ne? Ispanaklı börek.
Börek. Ispanak.
Böreklik ıspanak. Doğranmış ıspanak.
Ana istiyorsan bir tane ekmeği at, öylesine ideallik bir şey.
Oklava.
Çok yüksek olacak.
Emme hendeye sallanık olur mu?
Üstü zaten yüksek baksana.
Orası yüksek. Ay sallansı varsın.
Bu öyle gelmesi lazım. Oraya hava girer, ısınmaz ki saç.
Getir kaldır. Onunla bir alakası yok.
Bu saç niye tömbelek olmuş?
Şundan şundan oluyor.
Hadi.
Isınmaz o saç.
Hadi tamam.
Ne olursa olsun
Dediği doğru.
Isınmaz.
buraya gitmez.
Ne yapacağız? Daha bak o yanı tat pişmeye.
Güzelce yerleştireceğiz o sacı.
Atla hendeye yeni oraya koy. Ha?
Saçla alakası yok. Altında bir tane daha var altında teneke şurada. Saç da gambur.
Çıkarıver, tenekeyi çıkarıver.
E ondan o tenteyi çıkar. Olmaz o. Toprak atarız şey olmazsa ya. Onu çıkar ondan tümbele koy. Bu hanım neye gelme ya? Amerikan yavaşça çağır endene. Gelsin gari ana. Öğlen ne edeceğiz bunu? Geçen sefer ki bana söylemediniz de bana. Bak gitti. Dün söylemedi, ben bilmiyordum ki kameraya şey edeceğiz dedi.
Çekiyorum. Gene çekiyorsun.
Ha? Yine çekin işte deme. Yapma yangar. <laughs> Böyle azıcık dikkatli olmam lazım.
Dur sen de.
Ha ee, evvel de var, al onu al. Tembelmiş galiba.
Eskiden de onu da koyuyorduk. Sen hatırlamıyorum.
Ha?
İkisini de.
Onu en altına koyuyordun.
Aa, olmaz bu zaten tümsek. O zaman ne yapacağız? Aa, aa, ince. Kız şuraya gel. Ha? Endenler büyük taş, sen bana baksana bir.
Dur orada.
Suzan onu Ali'ye
Şimdi diyorum ben şeyi sacı.
Uzat canım.
Üzerine basın ona. Vallahi iyi basarım.
Getirdim. Gel oğlum hadi getir, al gel. Oğlum. Ver oraya şey ver.
Getireyim mi şu şeyden ana?
Ne?
Ben de tahta parça.
Çuvaldaki şeylerden getireyim mi? Tamam.
Yerde döşek, yerde dökülüp.
Birkaç tane getireyim mi?
Orada yerde.
Hemen geliyorlar.
Ha?
Hemen geliyorlar mı?
Gelirler. Sen neredesin oğlum?
Ha, koy tamam.
Ana senin elindeki yılan mı lan?
Ben sana diyorum yavrum.
Geldi vallahi geldi.
Daha işte ya da orada.
Bu tereyağlı
Tereyağını bana versene.
Ya buradayım.
Kaşarlı. Gelin.
kaba ekmek.
Gelin kaşarlı.
Abi
Odur odur.
Buna tereyağı mı sürdünüz?
Evet.
Biraz daha sür bana tereyağından.
Ver.
Sürelim. Gel tereyağı.
Oğlum ne diyorsun ne?
Tereyağını verin.
Yok kız onu tutmuş değil mi?
Tereyağı.
Hani un nerede?
Kuzum tereyağı bu.
Un
Hafif tereyağı.
Nasıl bakıyor? Nasıl bakıyor?
Afiyet olsun, götür.
Dayı bak.
Evet bak bak. Ferdi alıyor bak. Evet böyle.
Yok mu annem perde? Oğlum çekil yanından çayım var. Aşkım kaşar yiyecek misin?
Hı, hı. Sür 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 tereyağını sür.
Diyeceğim şimdi.
Hı. Ondan sonra ne koyacaksın? Peynir, peyniri koyacaksın.
Peynir koyacağım.
Tulum. Ha.
Elindeki masayı var yaklaştır buraya ya. Ben ya da bir tabak verin şuraya.
Bunu babama yedireceğim.
Al kaşarlı.
Bak yaptıktan sonra teyzen gelecek şimdi.
Kıymadan al da biraz daha serp bakalım nasıl serpiyor. Şu kıyma.
Kıymalı.
Ha.
Su takacağım şunu üzerine.
Kıymalı börek. Kıymalı gözleme. Kıymalı kıymalı.
Anneanne değil biliyor musun? Bir.
Kıymalı saca indi. Ötekiler de mi kıymalı?
Hepsi, hepsi kıymalı. Bir.
Peynirli, ıspanaklı, soğanlı, başka ne?
Şimdi şişti.
Kaşarlı, kıymalı.
Aa anne tahin yok değil mi? Oo pırasalı.
He, abartıyorsun sen de ha.
Bu kıyma, bu pırasa, kaşar,
Tahin istiyor biri de.
Ben de.
peynir.
Tahin mahin yok benim gari yeter.
Sen şimdi yine Bu var kim tayin ister?
Benim.
Abla o bana hepsinden kaçtıracaksın diyorsun. Bilmeyin var mı şişelerin dibinde kalmaz. Bilmeyin yok herhalde. Sen bir ta bayağı canım istemiyorum. Yemeyeceğim.
Hadi gidiyorsun ha, olmaz mı?
Hem de nasıl oluyor?
Çek. Emre sen de canım böyle yavaşça al iki katla da al bacım. Ortaya da köpüğü yaptırıyorsun döküyor. Böyle ikiye katla. Çek çek.
Yengen de mi?
Böyle yapıyorum zaten.
Semaveri iyiymiş anne. Şimdi şimdi çayı güzel oldu.
Sinem ablam balık sırtı örüyor.
O şey kokmuş.
Konuş.
Sinem ablam balık sırtı örüyor.
Şeyin sacın kendi özü kokmuş.
Saçımı.
Balık seti mi örüyor?
Güzel olur.
Evet, mısır sırtı.
La önümüze pişmede daha güzel olur.
Ha. Hmm.
Akşam kettle'a su koyduk. O kettle ne olmuş öyle ya? Nasıl kokuyor ya? Demek plastik özünü kaybediyor.
Nem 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 nem. Nem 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 nem.
Vallahi plastik kettle alman lazım. Akşam ısıttı suyu. Bir kokuyor evin içi laylon.
Kız senin adın ne?
He?
Senin adın ne kız?
Paslanmaz.
Yo, ben kız değil miyim?
Adın ne senin?
Orada var mı çalı çırpı?
Anne uykusu geldi
Ad, adın ne senin?
Eray.
iyice.
Eray.
Enişte, çalı çırpı yok mu orada?
Ay.
Çalı çırpı.
Fatma mı? Sen bir yere biz böyle yapıyor.
Acil ekmek alacağız değil mi?
Bu yumurtladı.